Hı?
Hadi. Sakin, sakin. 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 Dön. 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 Çek. Bas. Süper. Süper. Yanıma. Bacak. Bacak. Bırak. Bırak. Bas. Aferin oğluma. Bırak. Bas. Süper.
Kızlar geliyor.
Bırak. Bas. Aferin yanıma. Bacak. Bırak. Dön. Dön. Hazır. Bas. Bırak. Bas. Süper. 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 Bırak.
Frizbiler parçalandı.
Bas. Yanıma.
Yenilerini çıkarmak lazım.
Yanıma. Bırak. Bas. Dön. Bacak. Bırak. Bas.
<laughs> Rüzgar.
Sakin. Sakin.
<laughs> Rüzgardan geri geldi.
Sakin. Bırak.
Allah'ım.
Hazır.
Rüzgar.
Bas.
<laughs> Aşkım çok komik.
İşte bu. İşte bu. Süper. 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 Aradığımız bu. Bırak. Hazır. Bas. İşte bu. Git suyunu iç.
Toplardan daha hevesini alamadım.
Frisbee'ler pek uçmuyor artık.
Hazır. Bas. Çek. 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 Bırak. Aferin. Hazır. Bas. Yanıma al. İşte benim oğlum. Bas. Aferin oğluma. Bravo. Koş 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 koş. Bekle. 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 Topun peşine mi gidiyor yoksa beklediğince bekliyor mu? Otur. Bekle.
Aklı topta ama komut bekliyor.
Git al. Bas. Geç top bak. Gel buraya. Buraya.
Görmedi.
Top bul bana.
Dikkati hala dağınık. Bir yaşından sonra toparlayacak ama. Şu an 10 aylık olmak üzere.
Topu bul bana. Kokla. Kokla.
Hah, buldu.
Aferin oğluma.
10 aylık ya, daha dikkati dağınık.
Bas. Bas. Hazır. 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 Bas. İşte benim oğlum. Bırak bas. İşte bu. Dön. Bacak.
Şimdi geri geri gitmeyi öğretmeye çalışıyoruz.
Takip.
Daha tam muvaffak olamadık ama başaracağız onu da. Bu arada eşim ve ben kesinlikle amatörüz, eğitimci değiliz.
Aferin. Dön.
Araştırmalarımız, işte okuduklarımızın sayesinde elimizden geldiğince oğlumuzu eğitmeye çalışıyoruz.
Dön. Bas. İşte bu.
Yani kendimiz eğitiyoruz onu. Herhangi bir eğitmene gitmiyor oğlumuz. Şu an gördüğünüz her şeyi tamamen biz kendimiz öğrettik ona.
Şu an 10 aylık.
Topu al gel. Topu al gel top.
Kısmetse herhalde 1,5 yaşından sonra çok daha rahat öğretmeye başlayacağız ona.
Top. Nerede top? Getir topu.
Şu an tam blue çağında.
Yoruldun mu diyor. Top nerede?
Biraz dinlenmesi lazım.
Nerede top? Vay. Takip. Takip. Lan. Lan.
Yani biz eğittiysek inanın siz de kendi köpeklerinizi eğitebilirsiniz. Bence azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz. Kendinize iyi bakın.
Bekle.
İyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın.